Güvenli cerrahi uygulamaları ve hemşirelik. Cerrahi tedavide yanlış taraf, yanlış hasta, yanlış uygulamaları önlemektir amaç. Cerrahi öncesi güvenli cerrahi uygulamalarında hemşirenin rolü, hastanın kimlik doğrulamasını yapmak, cerrahi alanı işaretleme sürecinde hekime destek olmak, ameliyat onam formunu kontrol etmek, hastanın alerji, kronik hastalık, ilaç kullanımı gibi bilgilerini sorgulamak, cerrahi güvenlik kontrol listesi maddelerinin hazırlanmasını sağlamak, ekipman ve steril alan hazırlığını denetlemek. Cerrahi sırasında güvenli cerrahi uygulamalarında hemşirenin rolü. Time out uygulamasına aktif katılmak, doğru hasta, doğru cerrahi, doğru işlem, steril saha kontrolü ve korunmasını sağlamak, ameliyat boyunca kullanılan malzeme ve sayım kontrollerine katılmak, hastanın vital bulgularını takip etmek ve anestezi ekibiyle işbirliği yapmak, hasta güvenliği için iletişim zincirini sürekli açık tutmak. Cerrahi sonrası güvenli cerrahi uygulamalarında hemşirenin rolü. Kullanılan alet ve materyal sayımlarını doğrulamak, ameliyat sonrası hasta güvenli transferini sağlamak, hastaya yönelik bakım planını uygulamak, cerrahi güvenlik kontrol listesinde adımını tamamlamak, olası komplikasyonlara karşı gözlem yapmak ve hızlı müdahale için hazırlıklı olmak. Hasta mahremiyetinde hemşirenin rolü, fiziksel mahremiyette örtünme, izin alma, gereksiz açmamaya özen gösterme. Bilgi mahremiyetinde hemşirenin rolü, yalnızca yetkili kişilerle paylaşım, şifre güvenliği, hasta bilgilerinin gizliliğini sağlamak. İletişim ve izinde hemşirenin rolü, yapacağı işlem öncesinde hastayı bilgilendirir ve onayını alır. Hastanın sorularını sabırla yanıtlar, benim yerime karar verildi duygusunu önler, kültürel ve dini hassasiyetlere saygı gösterir.
Hemşirenin profesyonel tutumu, dedikodu ve uygunsuz konuşmalardan kaçınır, hastanın yanında saygılı, güven verici bir dil kullanır, fotoğraf, video gibi kayıtların alınmasına izin vermez, resmi onay yoksa, hasta odasında bakım sırasında gereksiz personel bulundurmaz. Hastaların güvenli transferinde hemşirenin rolü, hastaların tüm birimler için transferi sağlık çalışanı eşliğinde gerçekleştirilir. Transfer yapılan hastalar için hasta transfer formu kullanılır. Düşme riski, izolasyon figürü varsa transfer yapılırken kullanılır. Kullanılan ekipmanların kontrol ve bakımları yapılmalıdır. Tüm meslek grupları arasında hastaya ait tüm bilgilerin devri yapılırken eksiksiz yapılmalı. Hastanın hastalığı ile ilgili varsa kritik bilgiler unutulmamalı. Devirler çalışanlar arasında sözlü ve yazılı olarak yapılmalı. Hasta transferinde kullanılacak transfer formu. Ağrının değerlendirilmesi ve hemşirelik. Ağrı değerlendirmesi hasta ile ilk karşılaşma anında yapılır. Değerlendirme formlarına uygun olarak hastalara ağrınız var mı sorusu sorulur. Bu sorulara evet yanıtı alınırsa hekim veya hemşire tarafından ayrıntılı ağrı değerlendirmesi yapılır. Ağrı değerlendirmesi, ağrının yayılımı, karakteri, başlangıcı, süresi, değişimi, ağrıyı ifade etme şekli, ağrıyı arttıran, azaltan etmenler, ağrı tedavisinin değerlendirmesini kapsar. Hastanın ağrı durumu, bütün tıbbi disiplinlerin ilk klinik değerlendirmesinde uygun ağrı skalaları kullanılarak değerlendirilir. Ağrı değerlendirmesi, yatan hastalarda hemşire izlem formu, yatan hasta ve hasta yakını eğitim formu, hemşirelik hizmetleri, hasta ön değerlendirme formu, hasta değerlendirme formu, hemşire bakım planı, ağrı skalaları kullanılarak bu formlara kaydedilir. Ayrıca ağrı puanının yüksek çıkması durumunda hemşire bakım planında yer alır. Hastanemizde kullanılan ağrı skalaları: F L A C skalası iki aydan yedi yaşına kadar iletişim kurulamayan tüm hastalarda kullanılır. Comfort ağrı skalası sıfır on sekiz yaş iletişim kurulamayan tüm hastalarda kullanılır. Davranışsal ağrı skalası iletişim kurulamayan erişkin hastalarda kullanılır. Wong-Baker yüz ağrı skalası üç yaşın üzerinde iletişim kurulabilen tüm hastalarda kullanılır.
Görsel analog ağrı skalası on dört altmış beş yaş arası. Sayısal değerlendirme ağrı skalası dokuz yaşın üstündeki iletişim kurulabilen tüm hastalarda kullanılır. Sözel ağrı değerlendirme skalası, sayısal değerlendirme ve görsel ağrı skalası kullanılamayan durumlarda kullanılır. Ekranda plak ağrı skalası, sayısal değerlendirme skalası formu yer almakta. Yine davranışsal ağrı skalası ekranda yer almakta. Sözel ağrı değerlendirme skalası, Wong-Baker yüz ağrı skalası formu ekranda yer almakta. Konfor ağrı skalası. Ağrı tedavisinin planlanması. Tedavi planlarının bir parçası olarak hastalar ağrıları ve ağrıları için uygulanacak tedavi yöntemleri hakkında doktoru veya sorumlu hemşiresi tarafından bilgilendirilirler. İmmobilizasyon, gerilme ve basıncı azaltacak pozisyon verilmesi sağlanır. İtinalı davranmak, dinlendirmek, sıcak soğuk ve masaj uygulamak, ağrıya eşlik eden diğer durumlarda konforu artırmak için farmakolojik ajanlar vermek veya programa almak. Konforu üst düzeye çıkartmak için ağrıyı gidermeyi amaçlayan girişimleri programa almak, potansiyel olarak ağrılı olabilecek girişimler öncesinde teknik bilgi vermek, ağrılı girişimler sırasında psikolojik destek sağlamak, ağrılı girişimler sırasında yine dikkati başka yöne çekmek, gevşeme yöntemleri hakkında bilgi vermek ve rehberlik etmek, medikal ve cerrahi özel acil durumlardan kaynaklanan ağrılar, miyokard enfarktüs, akut batın tablosu gibi spesifik ağrı durumlarında ilgili doktoru tarafından ağrı tedavisi planlanır. Ağrı değerlendirme sıklığı, tedavi, oral tedavilerde uygulamadan bir iki saat sonra ağrı değerlendirmesi yapılır. İntravenöz tedaviler, epidural, intratekal uygulamalarda uygulamadan on beş altmış dakika sonra ağrı değerlendirmesi yapılır. Subkutan enjeksiyonda otuz ila altmış dakika sonra, dil altı rektal uygulamalarda altmış dakika, non farmakolojik girişimlerde uygun aralıklarda ağrı değerlendirmesi yapılır.
Eğitim ve danışmanlıkta hemşirenin rolü. Diş hekimleri, öğrenciler ve yardımcı personele alet temizliği, dezenfeksiyon ve sterilizasyon süreçleri hakkında eğitim vermek, uygunsuzluk gördüğünde anında geri bildirimde bulunmak, yeni başlayan personele oryantasyon eğitimi vermek. Sterilizasyon ve dezenfeksiyon uygulamalarında hemşirenin rolü, uygulama ve takip, kullanılan aletlerin ön temizliğini, dezenfeksiyonunu, paketlenmesini ve otoklavda sterilizasyonunu denetlemek, sterilizasyon cihazlarının doğru kullanılıp kullanılmadığını takip etmek, kimyasal ve biyolojik indikatörlerle sterilizasyon etkinliğini kontrol etmek, tarih, lot numarası ve sterilizasyon etiketlerinin uygunluğunu kontrol etmek. Enfeksiyon kontrolü ve güvenlikte hemşirenin rolü, çapraz enfeksiyonların önlenmesi için kişisel koruyucu ekipman kullanımını sağlamak, kesici delici alet yaralanmalarına karşı güvenli toplama ve atım prosedürlerini takip etmek, kullanılan dezenfektanların uygun konsantrasyonda hazırlanıp hazırlanmadığını kontrol etmek. Kalite ve denetimde hemşirenin rolü, sterilizasyon standartlarının sürekli iyileştirilmesi için kalite çalışmaları yürütmek, uygunsuzlukları tespit edip düzeltici, iyileştirici faaliyet başlatmak, iç ve dış denetimlerde hazır bulunmak.